Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kalista oynuyoruz her zaman olduğu gibi. Bu sefer top lane'de karşımda Sett var. Lethal Tempo girmiş. Ee, yakıncılar için nerflenmedi ama şu an support item'ın yerine. Şunu öldürtmemiz yok mu? Hadi hadi Braum orada öldürtelim. Ölecek. <laughs> Kaç oradan. Öleceksin, öleceksin. Burada dur. Lan öleceksin. <laughs> Şunu biz alalım. Şuna. Şuna. Rengara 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 rengara. Buna buna buna. Buna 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 buna. Buna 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 buna. Buna buna buna. Hahaha, nice. Evet, video fazla hızlı oldu. Video fazla hızlı oldu. Güzel başladık. Şimdi e, şunu alalım. Keyfimize bakalım biraz top lane'de. E, şu anda Gold bir Plat Elo arasındayız. Bakmadım rakibin şeyine, ligine falan. E, zaten bu hesabım eski dünya birincisi hesabı. Uzun zamandır maç atmadığım için sıralamadan kalkmış. Amacım yine dünya sıralaması kasmak değil. Zaten artık şeydir ya. Kendimi kendime kanıtlamaktan bıktım artık. Yani bazen diyorum ki ya sanırım artık eskisi gibi oynayamıyorum dediğimde her seferinde kendimi şaşırtıyorum. O yüzden bunun artık e, tescillemeyeceğim kendime. Zaten hala dört yıl önceki dünya birincisi hesabım şu an sıralamada duruyor. Skill cap, şey skill cap dedim pardon. E, LoL skill'de. O yüzden W açmadığı için altındaki bar dolmuyor sette. Onu fark ettim şu an. Bilmiyordum böyle olduğunu. Neyse, tecrübe ediyoruz. Bir tane vurursam düz Q'ya öldürürüm onu da. Tamam, direkt böyle keseceğiz şey yokken. Tamam, bütün wave'i kaybedecek. Bak şu an var ya, of o kadar iyi oldu ki. Bütün wave'i kaybetti şu an. Gelirse üstüne oynayacağım. E geliyor. Tak. Aynen böyle. Tertemiz. Bu koridorda E fullleyeceğim. Normalde Q fulllenirdi ama çok fed başladık şu an.
Manamız olmadığına güveniyor bu arada ama benim biraz da manam yetecek. <laughs> Hayır, onu istemiyorum. Çık çık. Öldü o. Ona yapabileceğim hiçbir şey yok. Aha. Aha. E, öldü bu. <laughs> Çok vuruyoruz ya. Güzel. Fazla her şey bir anda oluyor videoda. Sevdim. Eğleniyorum yani şu an. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. E, çerezden gelenler Sayın Koç e, videomu analiz etti. Oradan birkaç kişi tanıdı beni. Şöyle oldu bir tık. E, Diamond serilerine çıktım o hesapta. YouTube ttanash hesabımda. Sonra sürekli tanıdık gelip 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 trolledi ve inanılmaz unlucky maçlar yaşıyorum ve script dolu. Platelo script dolu. Çünkü adamlar yeni hesap açıyor, tamam mı? Direkt otuz kırk bin aldı mı direkt Platelo'da oluyorlar. Ve abanıyorlar. Hesap yeni ya. Script'e abanıyorlar. Hiç umurlarında değil yani. Kaç tane Jinx geldi base ulti sallayan. Böyle bedava script falan çıktı herhalde artık. Bilmiyorum. Ben ve script arayınca falan bulamadım zaman. Ben hatırlıyorum. Lise ikiye falan gittiğimde bu dediğim olacak zaman önce. Yani şu an üniversiteyim. Üniversitedeyim. Yani bir beş yıl olmuş mudur? Yani LoL'e ilk başladığım zamanlar da script muhabbeti falan vardı yani. Çünkü böyle Faker yeni yeni ünlüydü. Yeni yeni ünlüydü derken şey yani. <clears throat> Yani böyle çok iyi bir hareket olduğunda hemen de ya o script e, ironisine olan Faker script falan derdik. Ben dedim ya bu script ne ya? Bir bakayım. O zamanlar tabii pek e, sportman bir oyuncu olduğumu söylenemez. Şu oyunda hile <laughs> kullanıyordum ben Wolf Team'de falan. O zamanlar ünlü olduğu zamanlar herkes Wolf Team'le hile yapıyordu tabii. Böyle C S'de hatta böyle kaç bin gün önce de banım var benim. Ondan sonra dedim ki ya bir <laughs> LoL, o zamanlar bronzum bu arada, onu da söyleyeyim. Ee, ya dedim bir bakayım ya neymiş bu script, ne işe yarıyor de falan, videoları da görüyordum çünkü. Ya neymiş bu ya bir bakayım dedim, bulamadım. Script indir falan ve İngilizcesini yazıyor, bulamadım script. Net söylüyorum. Şimdi artık etraf dolmuş ha, her yer script ya. O kadar o kadar sinirlerim bozuluyor ki yani. Atıyor ya bir gerçekten lig kasan bir oyuncuyu düşünüyorum. Tamam ben tamam. Yani Smurf hesabım bana çok koymaz, tamam mı? Ama bir gold bir oyuncu, silver bir oyuncu tam emek ediyor, çıkıyor. Tamam mı? Yarı yarıya zaten. Bir iyi oyuncu sana geliyor, bir iyi oyuncu rakibe geliyor. Bir kötü iyi ve random oluyor. yüzde elli elli ama tam böyle çok iyi takım geliyor, tamam mı? Bir script geliyor, oyun içine ediliyor ve ben bunu yaşadım yani. Bana bile lose aldırıyor. Dur bakayım. Şuna bir tane vurayım.
Ha şöyle, e tabi Kalista oynuyorum. Script counter bir hero. Yine her hiçbir şekilde skill tutturamıyor. Yasuo script falan geldi ben o çarı dünya birincisine kas kasarken. Karşıma Yasuo script geldi. Çocuk iki tane böyle ta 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 saniyeler içinde Q falan atıyor. Dedim ya bu ne? Ama yemiyordum yani yine de. Ama çocuk benim Q'larımı dodge'luyor. Neredeyse Kalista'nın Q'su oyundaki en hızlı skill ya. Mümkün değil, dodge'lamak mümkün değil abi Kalista'nın Q'su. Şu atılırken atıyorum ya bir de. Refleks ı-ı, mümkün değil, göremezsin. Bir de E çekerken yapıyorum, animasyonu gözükmüyor bile. Adam dodge atabiliyor ona falan. Her neyse o maçı kazandım. yüzde yüz win rate gidiyordum o zaman. altmışıncı maçım falandı. Dedim ki ha tamam, biz yüzde yüz win rate yapamayacağız Diamond'a kadar. Script geliyor, işte tanıdık geliyor, yüzde yüz win rate'ini bozacağım deyip artık dedim ki ha tamam ya tamam. Çok da bir önemi yokmuş. Kendimi kendime kanıtlamaya gerek yok dedim. Zaten haterlar hep hater. Diyor ha işte kanka anca o elo'da yaparsın falan filan diyenler var. İnan var ya hiç umurumda değil ya. Ulan ölmedin mi? Öyle işte yani millete aa bak ben dünya birincisiyim deyip böyle hesapta koymak istemiyorum. Öyle abi bıktım ya. Ha birisi geliyor ya sen dünya ya he he diyeceğim, anladın mı? He tamam. Bu belki de içimi döktüğüm bir video oldu bu arada. Biraz da şey için. Ee, kanal algoritması bildiğiniz üzere çok kötü. üç yüz dört yüz izleniyor bir birkaç bir haftada falan. beş yüz izleniyor bir haftada. Ya e, Çerez benim videomu analiz ettiğinde e, videolarım bin iki yüz bin yedi yüz falan izleniyor. Çok katkısı oldu sağ olsun. Reklamımı da yapmamışken hem de. Hadi reklamımı yapsa daha da izlenir. beş bin altı bin izlenirdim eminim o konuda. Ee, zaten bir tık o kanalda da şeydir. Analiz videosunda da yorumlarda böyle çok fazla şey var. Bir goblin falan diyenler. Yani inan. Ya mevzu Fresh Q'ya girmemek. Mevzu bronzdan işte yukarıya doğru lose almadan çıkabilmek. Bunu rahat rahat kanıtlayabilmek de amacım ama ama gördüm ki size çok üzücü bir haberim var. Ee, sayın Silver, Gold, Plat arkadaşlarıma çok üzücü haberlerim var. Ee, in, böyle godlike oyun bilgisi olmanıza rağmen e, rolünüz fazla e, sıradan bir rolse, bir dakika şu Rengar'ı bir keseyim de atlasın bana. Exhaust atacağım kafasına.
Atlamadı. Useless rol ise örneğin A D carry oyundaki en işlevsiz rol. Ya, top lane daha doğru. Biraz da top lane. Ama top lane böyle e, yalnız başına oyunu stomplayabilen bir rol de A D carry bence e, taşıma potansiyeli en düşük olan rollerden bir tanesi. Çünkü oyun etkiniz çok düşük. Yani top openlanırken hiçbir şey yapamazsınız. Bundan bahsediyorum. Ama mesela atı- atıyorum mid lane'siniz. Botunuz stomp yiyor. Abi roam atarsın. Oldu bu iş, anladın mı? Ya da ne bileyim ee, midin eziliyor. Tamam mı? Support'un roam atar ya da jungle'ın gelir. Anladınız mı? Ya jungle, mid, support bunlar kadar işlevsel bir rol olmadığı için. Flash'a gerek yoktu. Bunlar kadar işlevsel bir rol olmadığı için ee, hele bu koridorlardan birini oynamıyorsa, örneğin A D carry ya da top lane oynamıyorsanız çok sıkıntı oluyor. Yani eskisi gibi bir de teleport da atılmıyor minyona. Top lane'in oyuna baskısı biraz daha zayıf şu an eskisine göre. Ama yine de çok iyi. Ben top lane oynayarak winliyorum çünkü. Bir nevi kendimi top lane sayarım şu anda. Pozisyon çıkmadı. Aha, pozisyon çıktı. Ölmedi ya. Çok iyi. Tamam lan, kay kay kay. Tak. Bu kadar. <laughs> Demem o ki ee, script kaynıyor, Smurf kaynıyor. Hadi tamam, Smurf'ü tutarsın çünkü Smurf sonuçta hile değil, tamam mı? Adam hadi kasar yeni hesap. Smurf'leri savunduğumdan falan. Yani Smurf'ler o kadar böyle abuse bir şey değil, anladınız mı? Yani Smurf, yeni hesap açmasın mı adam? Hadi tam hesap satın almacı aç. Onları geçiyorum. Onları geçiyorum. Adam yani atıyorum yeni oyuna başladı. Yani T West'teydi, T R'ye geldi, kasıyor. Adam hesap kasacak yani. Bu, bunun kadar doğal bir şey yok. Ama e, tabii düşün yüksek elo'da sıkılanlar, onlar falan. Onlar ayrı mesele. Biz burada asıl konuştuğumuz konu şu. Adam silver stuck. Stuck'tan kastım şu. E, hesabından bahsediyorum. Kendisinden değil. İnsanlar gelişir. Hesabında gelen L P sayısı giden L P sayısına eşit. Yani win lose attığında belki daha da geride. Mesela atıyorum on beş veriyor, on yedi alıyor. Bu adam stuck mesela, anladın mı? Bu adamın elli elli bile winlemesi, yani elosuna carry atması gerekiyor maçına. Bu adamın lig atlayabilmesi için. Tamam mı? Ha şimdi tam carry atacağı maça bir script geliyor. Yazık oluyor, anladın mı? Yani Fresh Q denen bir şey var. O tür oyun bronz ve silver'ları korumak için. Bronz ve silver'ları korumak için böyle bir sistem var.
Ee, yeni oyuncular böyle direkt gold, plat, M M R'dan başlıyorlar. Silver üç yerleşmeye başlasalar bile. Böyle bir M M R'la yerleşiyorlar. E, konu ne oluyor? Ee, bu sefer de gold'lara oluyor olan. Anladınız mı? Gold'sunuz, tamam mı? beş yüz maçınız var. Böyle bir haftada bir lig atlayabiliyorsunuz. Böyle belki o kadar zamanınız oluyor, bilmiyorum. Kıl payı kıl payı lig atlıyorsunuz. Ondan sonra bir tane fresh Q geliyor, Smurf. Adamın hesap yeni. o- otuz level. Yeni atıyor maçları. Ne oldu? Yendi seni, gitti. Senin suçun ne? Senin suçun yok. Bunun önüne geçebilmek için Fresh Q denen bir şey yapmışlar. Ama orada da gold platlara çakıyorlar. Anladınız mı? Olay bu yani. Ama şöyle de bir şey var. İyi oynarsanız adam, gerçi şöyle söyleyeyim. Zaten T R'de Smurf açanların çoğu Diamond Smurf. Diamond'ları da tokatlarsın. O çok sıkıntı bir şey değil. Anladınız mı? Yani iyi oyuncu. Diamond'larda çünkü çok iyi mekanikler var. Yerine göre iyi move'lar var ama oyun bilgisi bakımından çok gerideler. Bayağı gerideler. Yani West'e göre konuşuyorum. Mevzu aşağılamak falan değil. Tür sonuçta T R'de belli bir statüde oynuyorlar ki o elo'ya çıkmışlar. Öyle. Ya o yüzden Smurf'lere değil de scriptlere budur bu konuda bir tık sıkıntı oluyor yani. Yani script geliyor, stompluyor, gidiyor. Bu, buna yapabileceği bir şey yok yani. Sinir bozucu. Evet, maçı biraz stomplamanın vakti geldi. Size biraz dert yandım. Şimdi biraz şu maçı taşıyalım. Evet, bot lane'i darlayabiliriz de. Twitch gelsene kanka Twitch. Aha bu ne? Aa ben support'u bağlamışım. Ona da ihtiyacımız yok. Gir kule altına. Gir. Gir. Gir gir. Lan yürü işte. At Q'nu. Hop. Tamam. Eh, şimdi Twitch'i de oyuna sokacağız. İki yedi kere tak tak açacağız oyunu. Bam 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 bam. Bu arada oyun ne ben ne ara on üç ulan muhabbetten on üç sıfır olmuşuz ya. Güzel, eğlenceli ama böyle. Bir şeyler anlattığım videolar zevkli oluyor mu? Çok mu boş konuşuyorum? Ben boş konuşmam gerekiyor açıkçası video dolu olsun diye. Yoksa böyle ufak mesela e, en son attığım videoda çok rahat çok profesyonel gibi ufak mini güzel hareketlerimi koyayım sadece. Öyle e, daha çok şey olur böyle. Sizin için de daha kolay sindirilmesi gibi olur. Ya da short yapabilirim. YouTube short. Ee, bu konuda artık t- TikTok hesabı bile açacağım böyle. Plays'lerimi paylaştığım o derece. Artık gözümü kararttım ve sizinle her seferinde böyle diyorum. Umarım <laughs> umarım bu sefer de şey olmaz. Tabi artık ya he he diyorsunuz bana. Kesin yaparsın diyenler du- duyuyorum şu an.
Ya da böyle şey yani. Abi e, şu an aklımdaki şey mesela Kalista versus Sett. Anladın mı? Thumbnail'ı koyacağım. İzleyen izlesin. Öyle mi yapalım yoksa? Çünkü eğleniyorum. Ama şu an sohbet ederken fazla eğlendiğimi fark ettim yani. Böyle şey gibi oldu biraz da. Hani böyle şey kanalları var ya. Böyle arkaya bir tane C S G O şey koyuyor. Ee, C S G O bunny koyuyor, tamam mı? Böyle adam kayıyor oradan ama bir şeyler anlatıyor gündem hakkında. Bir tık bir tık oraya kaymamız yok mu? Bu konu hakkında harbiden yorumunuzu bekliyorum. Cidden sarıyor beni. Hepsini yapmak sarıyor. En çok zaten ben eğlenirsem. Aha bu ne? Siz Kalista mı izlersiniz yani? Bu flash atacak mı arkaya? Atmayacak. Onu ben alayım. Bir Q S S alayım mı ya? Q S S alacağım. Sett'in ultisi artı Syndra Q'su artı Blitz Q'su yemek istemiyorum. Oh. Buradan çıkalım. Aa, aa, aa. Q S S iki bin dört yüz paraymış. Ben bir şu gagaları alayım. Çok iyi. Kaçarsa çok iyi. Ben sana geliyorum ya. Ha, tamam, yok yok. Gelmeyeyim, çıkmışlar. Ah, sardı yani. Bence çok iyi. Muhab bir anda videonun nereye gittiğini anlamadık değil mi? Kimse de sıkılmadı bence. Sardı çok. Bir anda çok enerjik oldum hatta. L C S Farm'daymışız. Harika K D'miz varmış. Atla bakayım. Ama hayır, dodge'ladım ben onu. Tamam, okey. Flash'ı yemediysem sıkıntı yok. Base atıyorum. Hiç riske atamam. Q'sunu yani o gönderdiği küreyi yememek için flash attım. İttirmesi sorun değil. Stun yemiyorum. Direkt koşarım geriye de. Güzel oldu. Şunu satayım. Bir tane daha kritik alalım mı? Bir tane daha yok. Şunu alalım. Aynen. Çok güzel oldu. Şunu basamayacağım ama. İkisini de birde kullanıyorum ben. Şimdi bu bence şöyle yapalım. Bunu hareket hızı mantığıyla basabilirim. Tamam, böyle daha iyi.
Evet, Anivia tek infosu falan var. Mesela niye mesela anlatabiliyor muyum? Coin flip dönüyor. Mesela ben, ben bu kadar stomp olmasam bu adam bunu ya, yine yapacak, tamam mı? Ve maçı kaybettirecek. Yani bir tık da insanlarda da bir tık sorun var, anladınız mı? Ve bu LoL böyle değildi abi. Vallahi değildi ya. Ve harikaydı ya LoL. Cidden. Yemin ederim çok güzeldi ya. Adamlar ya, Türkiye'nin haline de biraz değineyim mi? Bir anda siyaset. Ya vallahi iki, iki yıldır insanlar o kadar agresif ve mutsuz ki artık nelerden zevk alacağını şaşırdılar. Artık insanlar e, gerçek hayatta ya amına koyayım yaptığımız hiçbir şey olmuyor. Hiçbir yere varamayacağız deyip böyle şeyi de bırakıyorlar. Anladın mı? Ya amına koyayım LoL'ü kazansam ne sikeyim, ne, ne işe yarayacak deyip maçı salıyor böyle. Ona eğlence falan sanıyor adam ve bırakıyor yani. Olay bu. Ve script sayısı gerçekten inanılmaz yüksek şu an. Of, son anda dojladım ha. Ya kanka ben de bitkinlik yok ya. Direkt basacağım ya. Direkt bat bat diye bire bas. Ananı s- Hayır! Erken bastım. <laughs> Durduk yere bastım amına koyayım. Abi gerçekten mi? Yani. Şunu bire koyayım. Ya kanka bir dur ya. Yardım edin. Helal lan Buram. Koş lan üstlerine. Hadi Buram. Heh. Atıl çek çek çek. Nice. Ha, ölmedim. Can çekeyim. Bana can bırakın. Ya hayır ya. Öldürün onu, öldürün, öldürün. Kule kule. Kule kule kule. Neyse ben yok, ben hiç bak. Vallahi bak muhabbete girince delleniyorum. Tamam kanka. Tamam. He. Bak ben all mute slash sustur al. Bak mute attım, tamam mı? Vallahi bak ya, takımın böyle chatini görünce böyle kusasım geliyor cidden artık. Katlan zaten benim de <laughs> tahammülüm kalmadı çok bir şeye. Yani artık darlanıyorum. Vallahi görmek istemiyorum ya. Ya buraya oynayalım kanka ama. Hadi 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 hadi. Aynen öyle. Bunu bitirelim. Tamam.
Wow. Abi cidden maçı bitiremeyecek miyiz? Sürekli ben kill alacağım ve full build hiçbir işe yaramıyorum ki şu an. İşe yarıyorum da aldığım kill'ler hiçbir işe yaramıyor şu an. Zaten full build'im ben. Kule açıyor yani boş boş boşa taptan. Hani kimse oyun bilgisi olmadığı için şu an net şey yapıyorum. Onu matchliyor. Ne de yanımda cover alsalar oyunu bitireceğim. Gidip seti falan kuleye aldı adam zaten. Adamı tutmaya falan gidiyor böyle. Tamam şimdi bot inhibitöre gelir misiniz lütfen? Lütfen yani. Oyunu, oyunu abi kurallarına göre oynayalım şu oyunu ya. Buraya açtın. Tamam bitti, açık burası. Buraya da gitmeyeceğim. Şimdi geleceğim bota. Tamam. Botu açacağım. Botta şimdi fight çıkacak. Kazanırsak oyun bitecek. Kazanmazsak oyun yine uzayacak takım arkadaşlarım yüzünden. Yani ben onların tribini bekleyemem. Farkında mısınız tahammülsüzlük seviyeme? Bir tane vurayım mı kanka sana ya, ne olur. Vursam maç bitecek. Vuramadım çocuğa. Neyse win bitti herhalde. Bir de ben, yani Kalista oynamanın verdiği sıkıntı var bir de ya, anladın mı? Char late game'de iş yapmıyor. Bu maçı bitirmek zorundasınız. Yani bunun keyfi bir şey yok yani. Değilse vuracağım. Buna vurmak zorundasın yoksa kaybedeceğiz. Vur şuna, vur. Lan base'e vursana. Base'ye vur. Abi ah. Çok ya bak ampute anladın mı? <laughs> Ya bak gerek yok yani. Farm'a hiç gerek yok ya. Öğretici istiyorsanız öğretici çekerim. Ama öğretici biraz sıkıcı. Onu söyleyeyim yani. Ben sıkılıyorum. Yani niye video gelmiyor diyor ya. Ben birazcık şey böyle. Atıyorum boş boş duruyorum, tamam oyun oynuyorum. Ya bir öğretici çekince böyle bir insan şey yapıyor. Ya öğretici kim çekecek gibisinden. Yani çok da eğlenceli bir şey olmadığı için çekerken. Bir de bunun editlemesi de öyle. O yüzden şey yapıyorum biraz daha. Yorumlara yapıştırın abi. Tamam mı? Artık video çekesim geldi, anladın mı? Orospu gibi video spamlayacağım. O yüzden yorumlara yazın. Abi şöyle böyle. Evet zaten F F verdiler. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Değerli vaktiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Yeni video tak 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 hemen geliyor. Hadi bay bay.